Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Twerk oyunu oynuyoruz. Bir tane oyun oynayacağız. Belki neredesin, 4 gündür video atmıyorsun diyenleriniz olacaktır. Arkadaşlar işim vardı, şey böyle ödev işleri, proje, bir sürü iş vardı. Yani atamadım video. O yüzden artık geri başlıyoruz videolara. Geri teker teker güzel videolar atacağım. Bugün Twerk oyunu oynayacağız. Böyle geziniyordum hangi oyunda oyunu oynasam diye. Böyle bir oyun buldum. Bak nasılmış diye merak ettim, indirdim. Oğlum seviye 2'deyim arkadaşlar, bir beklesinize. Arkadaşlar devam edebiliriz. Seviye 1'e şey yaptım. Oyunu sıfırladım öyle. Yani bu kadar. Oyunu merak ediyorsanız ben açıklamaya oyunun ismini koyarım. İnşallah da bu müzik telifli değildir. Şimdi başlayalım. Oyunun amacı popomuzu büyüteceğiz. Popomuzu büyüteceğiz. Sonra bir tane kadına osuracağız mı, bir şey yapacağız. Ya kapat anne şu süpürgeyi. Ana! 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 Boş verin arkadaşlar. Oyunun amacı böyle götümüzü büyütüp işte ödüller kazanıyoruz. Ben açıklamaya koyarım oyunun ismini. Hadi bakalım. Kötü vurdum galiba. Çok kötü vurdun aynen. Amına koyayım. Bak. Neden kadın mutlu? Kadın ağlayacağı yerde mutlu lan. Sakın brokoli almayın. Brokoli götünüzü küçültüyor ve yenilmenize sebep oluyor. O yüzden bakar mısın şuna? Billur gibi billur. Bak bak bak. Ah. Şu an belki bazılarınız kalktı diyor. Of, ne koydun lan? Kadın yine mutlu. Kadınlar neden bu kadar mutlu? Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince sen de bir sik. Allah. Biraz küçüldü. Lan lan alamadım onları. Lan yürü gidin. Fruit Beach mı? İngilizcemi sikeyim yani. Oha. Çok pis vurdum. Uhu. 17 canı kaldı. Ya sana kurban olayım. En kötüsünden bile öldürürüm lan seni şu an. Ağla bebek. Bu videodan sonra güzel bir video atacağım. Tahmin edin nasıl bir video. Yoruma yazın nasıl bir video. Bence tahmin etmeye çalışın yorumlarda. Güzel bir video atacağım.
Ve eğlenceli olacak. Oğlum baksana, brokoli cehennemi. Hamburger istiyoruz. Götümüz başımız ayrı tövbesi. Yine 6 vurdum. Bir 7 gelmedi ya. Yine mutlu kadın. Lan oğlum yüzüne billur değiyor. Yüzüne taşak değiyor bildiğin ama. Bak şu an normal ideal bir popo. Şu an büyük kadın poposu. Bak sapık değilim lan. Yanlış anlamayın. Şu anda biraz daha büyük bir kadın. Sonra böyle aykırı olanlardan. Sonra oha çatlıyor bu cam. Brokoli al, brokoli al, brokoli al. Heh, brokoli aldık, zayıfladık. Hayır hiç şey olmadı. Brokoli aldık, orada zayıfladık. Ya oğlum ben kilolu halde de burayı geçebilirim. Biliyordum. La kadın siktir git. La kadın. Oğlum bütün götüm küçüldü ya. Aa 7 vurdum. Ama kötü olacak şey değil mi? Popom küçük. Götüm küçük. Burada biz neden nazik konuşuyoruz? Götüm küçük. Hepsini. Siyahi bir abla. Paramız çok fazla. Tamam güzel. Şimdi gel lan. Şimdi göstereceğim. Ben mi diyeyim, C mi diyeyim, E mi diyeyim, ne diyeyim? Burada kontrol et. Ananı! Lan çok kiloluyuz. Kontrol edemiyorum ha. Bu arada oyundan çok pis zevk alıyorum. Dediğim gibi oyunun ismini açıklamaya koyacağım. Eğer oynamak isterseniz. Of çok iyi vurdu. O cıt vurdu. Bam. Ateş ediyor ateş. Arkadaşlar bu oyunu oynadığım diye lütfen beni linçlemeyin. Amacım sapıklık değil, sadece oyun oynamak. Lütfen linçlemeyin beni. Şimdi bazı kadınlar, kızlar der ki sapık neden böyle oynar? Bilmiyorum derler mi demezler mi? Demeyin ya. Bu oyun oyun. Kötü bir amacım yok benim. Atla. Huhu. Spor oyunlar spor. Bu sefer yani E mi diyeyim B mi diyeyim. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim. Götümü full küçülteceğim. Götümü küçülteceğim. Götümü küçül. Ben bir kayınbabama yok. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim. Oğlum en kötü şekilde de çok iyi oldu lan. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim.
İzleyin bakın ne yapacağım. Anne, Allah'ını seveyim, çık şuradan. Arkadaşlar, ufacık bir talihsizlik yaşandı. Devam ediyoruz. Of, şu göte bak. <laughs> Sana bir tane şöyle koy. Oha, harbi koydum mu? Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Dikkat et de kayınbaban sana kaymasın. 7, tam 7 vurduk. Hemen satayım, nasıl uzaklık. Sürpriz hediye ediyor. Sağdan. Sağ. Uf, bundan verdi, bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Twerk Break iyi. Oyun adı Twerk Break miydi? Twerk Make miydi? Twerk Stick mi? Öyle bir şeydi. Kendimizi tekrar dengede tutacağız. Bak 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 bak. Afrodizyak. Ne alakaysa. Lan hayır, koşmak istemiyorum. Götümü büyütmek istiyorum ben. Allah Allah. Uf! Şuna bir bak. Şimdi bir koyacağım. Uf. Ama oğlum, bu da güçsüz kadın değil ha. He, amına kodum. <laughs> Kate, seni yendim. Ağla kalbim al. İtme gücünü biraz daha yükselttim. Şöyle şuradan. Arkadaşlar, bu arada yakında yüzümü göstereceğim. Gerçekten yakında yüzümü göstereceğim. Söz veriyorum ki. Çünkü yani yüzümü yani böyle yüzümü göstermeyince samimi hissetmiyorum kendimi. Oğlum, bu ne? Yüzümü göstermeyince kendimi samimi hissetmiyorum. O yüzden yüzümü yakında göstereceğim. Kötü olduk. Ama yine max uzaklık. Bak yine, Allah'ım bu ne? Yoga TV. Yoga tabii ki de. Bu sefer full brokoli. Dünyanın en küçük poposunu yapacağım. Ama burada birazcık büyüdü. Abicim, bana brokoli al. Hayır hayır. Oy, kurtuldum. Oğlum, o nasıl düşüş ama. Hint dizisinde mi oynuyor? Heh. Böyle bakalım, kadına saldırmayı deneyelim. Ne olacak? Max uzaklığı nasıl ben bu götle elde ettim ama. Arkadaşlar, bence bu kadar video, bu kadar twerk oyunu yeter. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.